Arkadaşlar sonunda akşam oldu. Şehrimize, köye geri dönmeyi başardım. Bunun sayesinde arkadaşlar yanında neler oldu? 8 tane elmas topladım işte. Bir tane demir, 2 tane altın, bir tane de kömür arkadaşlar. Bugün çok çalıştım. Üstündeki kıyafetler falan her şey kirlendi. Ailem ne yapıyor şu anda onları merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı ve tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bunları 3 saniye içinde kısa bir süre içinde gerçekleştirdiğinizde beğenme butonunun değişiklikleri göreceksiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun, bildirim açsın ve tümünü işaretlesin. Bunları arkadaşlar bakın en önemli iki şeyi kesinlikle unutmayın. Abone olmanız, bildirim açmanız. Bunları kesinlikle yapın arkadaşlar. Birazcık da gerçekten karnım çok acıktı. Neyse umarım arkadaşlar sevgilim bana evde yemek hazırlamıştır. Sevgilimi çok seviyorum arkadaşlar. O da benim gibi fakir birisi. Tamamdır, eve girelim bakalım şöyle. Bir tanem nasılsın?
Engincan, senden ayrılmak istiyorum. Seninle birlikte sevgili olmak istemiyorum. Ben fakir birisiyim Engincan. İnsanlar beni fakir birisiyle görünce gerçekten dalga geçiyor. Her zaman seninle birlikte sevgili olamam, tamam mı? Anladın mı? Bu evde ben kalacağım sadece. Bu evin kirasını git ver parasını birlikte. Sadece ben kalayım. Sen arada sırada ziyarete gelirsin. Yani sonuçta <laughs> burayı ödersin değil mi? Ben de sevgili olmasam bile.
Beni insanların yanında birlikte gördüğünde utanıyor musun kendinden? Gerçekten bu mu? Söylemek istediğin şeyler. Tamam al, bütün paramı sana vereceğim. Hepsi senin olsun. Bunları söylediğin, yüzüme vurduğun gerçekten iyi oldu. Senin nasıl birisi olduğunu anladım. Merak etme. Ben eve çalışır, para getiririm. Sana da bakarım. Arkadaş da olabiliriz seninle birlikte. Ama sevgili...
Engincan, sevgili olabileceğimizi düşünmüyorum. Üzgünüm gerçekten de. Hem yakışıklı değilsin hem de zengin değilsin. Araban yok bir kere. Eskiden milyonerdin, şimdi fakir birisisin.
Ki tamam, bunları söylediğin iyi oldu. <laughs> Gidiyorum. Bütün paraları dediğim gibi vermiştim de zaten. Görüşürüz o zaman Miray. Kendine iyi bak. Seni her zaman seveceğim.
Ben seni sevmeyeceğim Engincan. Yürü git, cehennemin dibine kadar yolun var gerçekten de. Seni hiçbir zaman sevmeyeceğim. Fakirsin, tipsizsin.
Tamam Miray ya. Of arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Sokakta kalacağım sanırım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir tane köprünün altında vardı. Orada arkadaşlar kendime yani şey yakmıştım. Şurada ileride olması lazımdı. Orada arkadaşlar benim ateşlerim var. Orada hala yanıyor. Isınmak için orayı hala kurmuştum. Gidip sanırım orada yatabilirim. Ailem beni kovdu arkadaşlar. Görmüşsünüz fakir bir aileye sahip olmak böyle bir şeylere sonuç açabiliyor. Çalışmadığım için beni sevmiyor. Arkadaşlar aradan 5 dakika geçti. Yağmur yağmaya başladı. Bu görmüşsünüz toprakla hala burası kapanmamış. 2 aydır burası duruyor. Tamamdır, eğileceğim şimdi, buraya girebilirim sanırım. Mükemmel. Burada arkadaşlar bir hayvan saldırısına falan uğramam yani. Şimdi buraya bu ateşimi kurdum. Mükemmel. Ateşimi yaktım. <laughs> Üşüyorum. Anneciğim seni çok özledim. Küçüklüğümü özledim. Böyle dertlerimi gerçekten istemiyorum. Hiçbir zaman arkadaşlar böyle kalmak istemiyorum.
Haberiniz yoktur arkadaşlar. Aradan 14 gün daha geçti. Şimdi görmüş sözü polisim. Hayatımı düzeltmeye başladım. Miray'dan ayrıldım arkadaşlar. Kendime yine bir ev almayı düşünüyorum. Param var. Ondan sonra arkadaşlar silahım. Görmüşsünüz bir polisim. Maaşım da kendime yetiyor arkadaşlar. Yeni bir ailem de oldu. Şimdi onların yanına gideceğim arkadaşlar. Bakalım onlarla birlikte tanışacağım. Nasıl biriymiş gerçekten merak ediyorum. Sizler de arkadaşlar merak ediyor musunuz? Zengin birisiymiş arkadaşlar. Tıpkı benim gibi. Ben de eskisi gibi milyoner olmaya, zengin olmaya başlıyorum. Ve bu durum arkadaşlar beni gerçekten de çok sevindirmeye başladı. Güzel. Hadi gidelim o zaman. Birazcık beklettiğim için özür dilerim. Yolda gelmişken geç kaldım birazcık. Evet ya, bahane üretemem gerçekten de. Sizin isminiz neydi?
Merhaba, benim ismim Melis. Ben de Zeynep. Merhaba abi. Sen annemi sevdiği adam mısın?
Siz sevdiği adam mı?
Ya lütfen onun öyle dediğine bakma. Çünkü o öyle dedi. Benim yanımdayken lütfen onunla birlikte düzgün konuş dedi. O çok iyi birisi dedi. <laughs> Utandım birazcık, kusura bakmayın.
Hayır, utanmana gerek yok tatlım benim, merak etme. <laughs> Evet sen de gerçekten de çok güzelsin bu arada. Benim yakışıklığım yanında. Sen gerçekten bayağı da güzelsin. Dışarıdan görüldüğünde yani gerçekten de gözlerin, kıyafetlerin, ondan sonra yani saçın, her şekilde yani ne bileyim anlatılamaz derecede. Benimle birlikte eve gelir misin?
Gelirim tabii ki de. Akşam yemeği de bilir yeriz.
Söylediğin güzel oldu aslında. Akşam yemeği de yiyebiliriz.
Benim ama yapmam gereken bir önceki iş var. Onu dışarıda halletmem lazım. Siz burada bekleyin, olur mu? Tamam anneciğim, bekleyiz.
Tamam, sıkıntı değil, bekleriz. Ben onunla birlikte yani kalırım. Ve sanırım annenin işi çıktı. Biz seninle birlikte bayağı bir şekilde oyunlar oynarız burada. Burada oyuncaklar var. Benim eski ailemden kalma. O olayı da hiç açmak istemiyorum.
Evet, eski demişken sanırım annem de eski sevgilisiyle buluşmaya gitti. Sana söyledim birazcık ama kızabiliyor ama öyle. Senin bilmeni istedim. Sana yalan söylemek istemiyorum abi.
Bir şey söyleyeceğim. Eski sevgilisiyle buluşmaya mı gitti?
Evet abi.
Nereye gitti biliyor musun?
Evet abi biliyorum. Tarlanın arasındaki sokak. Tarla var ya şurada ileride.
Şurada ileride tarla var. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Ha, yemin ederim orası. Tamamdır. Sen burada bekle. Gel bak, burada bilgisayar var. Burada Barbie oyunları açabilirsin. Oynayabilirsin. Orada kitaplar var. Çizgi romanlar var. Dediğim gibi oyuncaklar var. Müzik kutusu var.
Tamam, halledeceğim. Hadi git.
Tamamdır, gidiyorum. Hadi bakalım, bekle burada. Arkadaşlar aradım aradım bulamadım gerçekten de. Neyse, sanırım arkadaşlar yanlış düşündüm. Onun beni aldatabileceğini ya da arkadaşlar eski sevgilisine gideceğini düşündüm. <laughs> Böyle bir şey yapmaz ki. Neden böyle bir şey yapsın yani? Bir saniye. Oradaki gördüklerim umarım doğrudur. Olamaz. Oradaki kız o değil mi?
Murat, ben seni gerçekten de çok seviyorum ama artık yeni bir sevgilim oldu. Seninle birlikte sevgili olamam. Senin onun parası var, onun parasını yiyeceğim. Seninle hiçbir zaman sevgili olmayacağım. Ama seninle birlikte hala yani çıkabilirim.
Arada sırada sevgili olabiliriz yani.
Sırf o adamın parası var diye mi onunla birlikte sevgili olacaksın? Bu beni aldatmaya girmez mi?
Hayır, aldatmaya girmez. Parasını alacağım. Onunla birlikte evleneceğim. Evini, arabasını, her şeyini alacağım.
Ha, sonra ne yapacaksın?
Sonra seninle birlikte evleneceğim.
Güzel güzel, bunu öğrendim, iyi oldu bir tane.
Seni hiçbir zaman es geçmem. Merak etme sevgilim.
Yok artık arkadaşlar, yazıklar olsun. Dediklerini duydunuz mu? Seni hiçbir zaman es geçmem sevgilim dedi. Benim paramı yiyecekmiş. Olamaz ya. Ben de beni gerçekten sevdiğini düşündüm. Ne kadar salığım, ne kadar ahmağım arkadaşlar. Böyle bir şeyin olamayacağını daha önceden bilmem lazımdı. İşte fakir aileye geçtik arkadaşlar. Ortanca aileye geçtik. Böyle bir aileye asla asla sahip olamam. Onları arkadaşlar evden kovacağım. Bu çocuğu da arkadaşlar yanımda. Arada sırada bakarım artık. Köyde kalır. Çünkü o kadın gerçekten kötü birisi. Sonunda güzel bir hayatım oldu arkadaşlar. Görmüşüz artık burada çok güzel bir tane büyük binalar var. Villalarım var arkadaşlar. Bildiğiniz saray gibi bir evde otururum yani. Burası her türlü bana ait oldu. Arkadaşlar birazdan ailemin yanına gideceğiz. Ondan önce sizlere göstermek istiyorum etrafı. Turlamak istiyorum. Karşıda görmüş olduğunuz bir çeşmelerimiz bulunmakta. Ondan sonra şuradan aşağı diyoruz. Aman bacağım acıdı vallahi billahi. İlerliyoruz. Burada arkadaşlar yani ağaçlar falan var. Yeşillik bahçesi. Burada oturmak için futbol alanı ya da voleybol oynamak için güzel yerler var. Ya böcekler var lan vallahi billahi. Ana ilerleyelim buradan. İlerliyoruz arkadaşlar. Sağ taraftan evimizin girişi olacak. Yani buradaki sarayımızın görmüş olduğunuz bir geliyoruz. Birazdan arkadaşlar içeriye gireceğiz. Ailemle birlikte tanıştıracağım. Hazırlanın arkadaşlar. Çok tatlı insanlar. Eski sevgilim belki tanıyorsunuzdur. Arkadaşlar işte yanlarına geldim. Merhaba diyeyim bakalım.
Engincan merhaba. Arkadaşlar beni tanıyanlar var mı? Ben Engincan'ın sevgilisi. Eski sevgilisi Yağmur. Arkadaşlar merhaba. Ben de Yağmur ablanın kardeşi.
Yağmur senin kardeşin mi oldu?
Evet Engincan, artık köye geri dönme vakti geldi. Bütün paralarını buraya koydum. Hepsi burada. Ne zaman dönüyoruz köye?
Tam da şu an döneceğiz. İki tane araba var değil mi?
Evet Engincan, iki tane araba var. Diğer ailemiz orada. Zengin ailemiz bizi bekliyor olacak. Evimizi güzelleştireceğiz. Çok güzel evlerde oturacağız Engincan. Senin sayende ailemize tekrar güzel bir hayat verdin. Bizi sevdin Engincan. Sana gerçekten çok teşekkür ederim. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Öyle deme. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Gelin gidelim hep beraber köye. Evet arkadaşlar görmüş sözü tüm ailecek toplandık burada. Öpmek isteyen kız ailesinin görmüş sözü tamam burada. Burada takipçim bulunmakta. Korumamız var arkadaşlar. Admin sevgilim var. Eski sevgilim o da.
Merhaba Engincan.
Merhaba.
Engincan onunla birlikte konuşup durma bir kere. Kıskırıp dururum seni, tamam mı?
Tamam Yağmur ya. Konuşmayacağım.
Ablacım istediğinle konuşabilirsin. Her şeyde özgürsün. Yağmur'la henüz sevgili değilsin bile. O sana karışma hakkı yok. Ama aması maması yok. Ben Engincan'ın ablasıyım. Her şeyine karışırım. Sen karışamazsın Yağmur. Tamam ya, of.
Tamam ablacığım merak etme, seni dinleyeceğim. Her zaman yanında olacağım. Her zaman tüm sözlerine karşı hiçbir zaman çıkmayacağım.
Engincan zaten öyle yapsan iyi olur kardeşim.
Merak etme Kerem komiser, öyle yapacağım. Arkadaşlar burada değişik bir alfa köpek var. O da bizim ailemizden. Zengin öpmek isteyen kız ailesi mi daha iyiydi yoksa fakir ailesi mi? Yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bence bu aile daha iyiydi. Hem arkadaşlar zengin hem güçlü hem de arkadaşlar burada takipçim var, admin var, Yağmur var.
Burada arkadaşlar küçük bir tane yetim kız var. Onu da sahiplenmiştik. Ondan sonra ise arkadaşlar burada köyden Steve var. Kerem Komiser var, Minecraft parodileri karakteri. Bir tane daha Steve var. Ve burada sandık adam var. Sandıklara bürünebiliyor. İnsanların arkadaşlar kötülük yapacağı zaman onları dinliyor, bize gelip söylüyor. Değil mi sandık adam?
Evet abi, gerçekten de öyle. Merak etme. Sen benden yardım istersen ben sana yardım edeceğim zaten her zaman. Söz veriyorum.
Tamamdır arkadaşlar, teşekkür ederim. Herkes buraya geldi. Güzel bir şekilde arkadaşlar uğurlama vakti geldim. Neyse şimdi arkadaşlar yukarıya çıkacağım bakalım köyde. Şöyle hadi bakalım şunu çalıştıralım. Tekrardan arkadaşlar toprakla birlikte kapattım. Kimse burada bir şey olduğunu bile anlamayacak yani. Her neyse şimdi ise arkadaşlar diğer paraları, işleri kontrol etme vakti geldi. Biraz daha da zengin olmak lazım değil mi? Ve sağda iki adet birbirinden güzel videolar çıktı. Solda ve sağ çıkan tıklamayı, ortadan kırmızı abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Solda ve sağda videolar çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Ortadan da kırmızı abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak arkadaşlar. Bakın solda ve sağda çıkan videoları tıklamadıysanız kesinlikle izleyin. 10 numara birbirinden güzel videolar valla. Pişman olursunuz. Neyse tıklamazsanız da siz bilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın ve bay bay.